Merhaba arkadaşlar, Students Gamer'dan Sıtkı ben. Bugün sizlere Minecraft'ta bilinmeyenleri göstereceğim. Eğer böyle bir cam duvar gördüyseniz daha çok bu adventure map'lerde olur. Şöyle arasına olmadı. İçinden geçebilirsiniz. Daha çok adventure map'lerde işinize yarayabilir. Eğer bir creeper görür, taş basamağın üstünde creeper görürseniz patlamasına izin verebilirsiniz. Çünkü creeper patladığında, bir taş basamağın üstünde patladığında sadece üstünde olduğu blok kırılır. Siz kartoplarını sadece canavar yaratmak için olduğunu mu düşünürsünüz? Yanlış düşünürsünüz. Nether'da bir tane blaze gördüğünüzde savunmasız kalırsanız onu kartopuyla öldürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Altın kılıçların çok zayıf olduğunu söylerler. Ama onların tek bir sorunu var. Çok hızlı vuruyorlar. Neredeyse birinci kılıcın canı birinci kılıcın canı bitti gibi. Yani bununki neredeyse yarı, yarıda, evet, tam yarıda. Şimdi bir de yavaş vurmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi bitmemiş gibi. Bir Enderman gördüğünüzde kafasına balkabağıyla bakarsanız size arkasını döner. Baktığınız sürece size bir şey yapmaz. Tabi vurursanız iyi şanslar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Students Game yani, yani Students Gamer'dan bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.